Hello.
Asma. Asma kilit misin de?
Komik değil yani. Kimse gülmüyor bunlara.
O meme mi? Eğilmiş tamam. Evet hadi bakalım. <clears throat> Kim gönderdi? T R.
Selamünaleyküm.
Koko.
He?
E Koko Nehir.
Ne dedi lan o? Nehir.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aşk etrafında.
Alo.
Senin sesini almıyor olabilirler mi?
Benim sesim gitmiyor mu?
Nereden?
Seks.
Ne diyor oğlum?
Konuşalım oradan. İspanya. Donde vade. Donde vade.
Neymar. Futbolcu hocam.
Allah Allah. Lan vallahi yağmur yağıyor.
Neymar ne?
Selamünaleyküm.
Mal olabilirler mi acaba insanlar?
Kim?
Kimse konuşmuyor.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Nasılsın? İyi misin?
Başkasıyla konuşuyor
Ben de konuşmuyormuş.
Ebru.
Ebru. Oh.
Yapma yanarız.
Oh.
Selamünaleyküm.
Nazar, nazar
Kanka dur şey geldi. Alo.
Domuz gibi nefes alma ne orospu.
Türkiye.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar.